Evet, herkese merhaba. Nasılsınız bakalım canımlar? İyi misiniz? Keyifler yerinde mi? Şimdi çok zevkli bir konuyla alakalı video çekme sözü vermiştim. Bugün o gün. Evlilik zamanıyla alakalı göstergeler. Ne zaman evlenebiliriz? Bununla alakalı potansiyel nedir? Bununla alakalı öngörüyü nasıl yaparız? Bununla ilgili olayları anlatacağım. Haritasını bilenler olabilir, bilmeyenler olabilir. İşte bu vesileyle araştıranlar olabilir. Hiç ilgilenmeyenler olabilir. Ama hani bunu benim çevremden çok istenilen bir danışanlarım da çok istiyordu, takipçilerim de çok istiyordu. Bununla ilgili video çek, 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 çek çekiyorum. Şimdi hazır mısınız? Başlıyorum. <laughs> Şimdi tabii ki de tek bir gösterge yok. Ne zaman evleneceğim? Evet, akıllarda tek bir soru. Ne zaman evleneceğim? Bununla alakalı nasıl öngörü yapıyoruz? Bununla alakalı nasıl fikir sahibi olabiliriz? Şöyle, tek bir gösterge yok. Birden fazla gösterge var. Onları tek tek sırayla benim en çok karşıma çıkan ve en çok vakıf olduğum, en çok gözlemlediğim şeylerden bahsediyorum. Bahsedeceğim. Bahsediyorum. Şimdi o zaman başlayalım mı? Şimdi biliyorsunuz doğum haritamız var. Doğum haritamızda spesifik olarak 12'ye bölünmüş bir ev sistemi var. Yani yuvarlak bir şey olduğunu düşünün. Çember olduğunu düşünün. Ev sistemi var. 1. ve 7. evler var biliyorsunuz. 1. ev ben demek, 7. ev sen demek. 1. ev ben, benimle ilgili olan her şey, benim için önemli olan her şey, varlığım, fiziksel görünüşüm ve benim için önemli olan, maddi manevi benim için önemli olan her şeydir 1. ev. 7. evde onun tam zıttı evdir. Yani yükselen ve 7. ev. O da ikili ilişkiler, ciddi ilişkiler, ortaklıklar, işbirlikleriyle bağlantılı bir evdir. Anlaşma sözleşmelerle de alakalı olduğu için nikahlanma, evlilik birliğini kurmak 7. evin konusudur. Dolayısıyla evlilik zamanında 1 ve 7. evler çoğu zaman işin içerisinde oluyor. Bu bir. Bir de 4. ve 10. evler var. 4. ev aile kurmak, yuva kurmak, aile birliğiyle bağlantılıdır. Evlenmek, ev kurmak, ev almak, ev satmak gibi konularla bağlantılıdır. 10. evde geleceğimiz, sosyal statümüz, kariyerimiz ve toplum önündeki duruşumuzla ilgilidir. 10. ev sosyal statüyle ilgili olduğu için evlenmek, boşanmak ya da anne olmak, baba olmak gibi statü değişikliğine de işaret eder. O yüzden 4 ve 10. evlerle de bağlantılı evlilik potansiyeli var. Şimdi ilk etapta burayı niye anlattım? Şimdi ev sistemini bilirsek daha kolay olur. 4, 10, 1 ve 7. Yani bunlar bu arada ana akslardır. Doğum haritasında 1'den 12'ye kadar evler vardır ama bunlar ana evlerdir. Çünkü biri gelecekle ilgilidir. Biri köklerimiz, bağlarımız ve ailemizle ilgilidir. Biri bütün ikili ilişkilerimizle ilgilidir. Biri de zaten birinci evdir. Ben ve benim için önemli olan her şeydir. O yüzden bunlar zaten ana akslardır. Köşe evlerdir. En önemli evlerdir. Köşe evler deriz biz buna. En önemli evlerdir. En kritik evlerdir. Buralar işin içinde olduğu zaman evlilik potansiyeli var. Peki nasıl olabilir? Sakin sakin anlatacağım. Şimdi şöyle. Tutulmalar. Biliyorsunuz tutulmalar yaşıyoruz. Tutulmalar nedir? Kadersel değişikliklere sebebiyet veriyor bizim hayatımızda. Kuzey düğüm ve güney düğüm var. Karşılıklıdır kuzey düğüm ve güney düğüm. Atıyorum işte örnek veriyorum şu anda. Kuzey düğüm birinci evinizden geçerken onun karşıt evi olan 7. evden de güney düğüm geçer. Bunlar tam karşılıklıdır. Doğal olarak tutulma aldığınız alanlar karşılıklı evlerden ilerler. Kuzey düğüm ve güney düğüm kadersel noktalardır. Tutulmalar, sene içerisinde tutulmalar oralarda olur. Onlar 1,5 yıl kalır bir burçta. Yani kuzey düğüm ve güney düğüm bir burçta 1,5 yıl kalır. Şimdi önümüzdeki yıl geçtiğimiz 2020 Mayıs'tan beri ikizler ve yay hattındaydı. Yani haritalarınızın ikizler ve yay hattıyla ilgili kadersel değişiklikler yaşadınız. Şimdi bu düğümler boğa ve akrep aksına geçecek. O zaman ne olacak? Bu sefer de haritalarınızın boğa ve akrep aksıyla ilgili tutulmalar alacaksınız. Alacaksınız değil, hepimiz alacağız. Yani ve olayın kuzey düğüm tarafı birazcık daha şanslı ve fırsatlarla ilgili tarafıdır. Güney düğüm tarafı da bırakılması gereken bitiş ve sonlanmalarla ilgili, kayıplarla ilgili tarafıdır ama neticede kadersel değişikliklere sebebiyet verirler tutulmalar ve tutulmaların 1-7 aksında olması, bu illa kuzey düğüm 1'de işte kuzey ya da güney düğüm 1'de olacak gibi bir şey değil. Her türlü çalışır. 1 ve 7. evlerde olması tutulmaların, yani önümüzdeki döneme baktığımda yükselen akrepler ve yükselen boğalar için 2022 ve 2023 arasında mesela o zaman ne olacak? Onların yükselen akrep ve yükselen boğaların 1 ve 7. evlerinde tutulmalar olacak.
Buralarda tutulma olduğu zaman evlilik potansiyeli var. Bir. Birinci konu bu. Cepte. Yani mesela geçtiğimiz süreçte de yükselen yaylar ve yükselen ikizlerler çok evlendi. Onu da söyleyeyim. Bu birinci gösterge. İki, bu kuzey düğüm ve güney düğüm 4-10 aksında olursa, yani 10. ev ve 4. ev tetiklenirse, tutulmalar 4. ev ve 10. ev hattında olursa. Bu da ne demek? Mesela ne demek, ne demek, ne demek? Mesela geçen yıl için söylüyorum, örnek olarak söyleyeyim. Ne oldu? Düğümler ikizler yay hattındaydı. Yani 4-10 aksında yükselen balıklar ve kafa gitti. Yükselen balıklar ve yükselen başakların da geçen yıl, ne dedim? İkizler ve yaylar geçen yıl dediğim 2020 Mayıs'tan beri 1 ve 7 aksında tutulmalar oldu ikizler ve yayın. Bu bir. Bunlar evlendi. Bir de yükselen balıklar ve yükselen başakların da 4. ve 10. evlerinde tutulma oldu. Bu da bir göstergedir. Bu hatlarda tutulma olduğu zaman da evlilik olma potansiyeli gayet mümkündür. Çünkü neden? Sosyal statü değişikliğine işaret eder 10. evdeki bir tutulma, 4. evdeki bir tutulma da neye işaret eder? Aile kurma, yuva kurma, bir olma gibi durumlara işaret eder. Genelde kuzey düğüm 4'te olduğunda daha çok evlilik oluyor. Yani kuzey düğüm kariyer tarafında 10. evde değil de biraz 4. evde olduğunda daha çok evlilik olabiliyor. Bu benim tamamen kişisel gözlemimdir ama öteki türlü de olabilir. 4-10 aksında ve 1-7 aksında tutulma olduğunda evlenme potansiyeli kesinlikle vardır deriz. Yani düğümler ve tutulmalar. Birinci konu buydu. İkincisi, kadın için de erkek için de güneş, yani bildiğimiz ana öz burcumuz. Tutulmalar güneş burcunun üzerinde olursa da evlilik potansiyeli vardır. Ama özellikle yine kuzey düğüm tarafı, mesela işte boğalar. Önümüzdeki süreçte sanki boğaların evlenme potansiyeli daha fazla. Güneşi boğa olanlar için de konuşuyorum. Ondan sonra. Ama gene de öyle bir kural yok.
Güney düğüm boğa, mesela güney düğüm akrepler de evlenebilir önümüzdeki yıl. Yani güneş burcu akrep olanlar için de geçerlidir. Önümüzdeki 2020 ve 2023 hattı. Ondan sonra ama genelde kuzey düğüm daha şanslı olduğu için kuzey düğüm güneşinizin üzerinden geçerken evlenme potansiyeliniz bir tık daha vardır deriz. Yani kuzey düğüm veya güney düğüm, yani tutulmalar güneş burcunuzu etkiliyorsa da güneş haritadaki en önemli, yani nasıl diyeyim, haritanın can alıcı noktasıdır. Ben, benim kişiliğim, benim egom, benim bütün hayatımdır, benim yaşam enerjim olduğu için güneş üzerinde olan tutulmalar da çok kadersel çalışır, evlilik getirebilir. Evlilik getirmese bile güneş üzerinde olan tutulmalar ciddi anlamda hayatınızı değiştirir. Yani önümüzdeki 2022 ve 2023'te yükselen boğaların, yükselen akreplerin, güneşi boğa olanların, güneşi akrep olanların kesinlikle ve kesinlikle hayatı değişecek. Bu net. Bu vesileyle bunu da söylemiş olayım. Bunu da söyledim. Tabii. Şimdi tutulma ve kuzey düğüm, güney düğüm konuları bu şekilde. Şimdi gelelim Satürn. Tabii Satürnsüz bir hayat olur mu? Satürn gerçekleştiren, yeni bir yapı kuran ve tamamen kadersel bir gezegendir. Karma ile ilişkilidir. O yüzden Satürn'ün de birinci evden veya 7. evden geçmesi kesinlikle şiddetli bir şekilde evlilik göstergesidir. Yani 7. evinizden geçen bir Satürn kalıcı istikrarlı bir ilişki veya zaten 2,5 yıl kalıyor ya, o arada hayatınıza biri girer, o 2,5 yıl içerisinde evlenirsiniz mesela. Olabilir. Halihazırda ilişki varsa Satürn 7'ye girdiğinde evlenirsiniz gibi gibi. Tabii ki de uzun süre geçerli bu. O şeyi hani 2,5 yıl uzun bir süre diyebilirsiniz ama olsun. Sonuçta süreyi daraltıyoruz. Başka göstergelerle birlikte o süreci, yani hani potansiyel anlamda hangi zamana daha dar anlamda evlenebilirimi düşünmek için başka göstergelere de bakarız. Ama Satürn 1. evden ve 7. evden geçerken gayet evlilik mümkündür. Bu da bir göstergedir. Hayatında yeni bir sayfa açmak Satürn 1'den geçerken zaten 1-7 aksı ilişkilerle ilgili olduğu için, ben senle ilgili olduğu için ve ciddiyetle ciddi ilişkilerle ilgili olduğu için gayet bu potansiyel söz konusu olabilir. Birden geçerken hayatında yeni başlangıçlar, yeni adımlar, sıfırdan yeni bir düzen kurmak söz konusu olur. 7'den geçerken de kalıcı ciddi bir birliktelik, bir akit söz konusudur. Söz konusu olabilir. O da bir potansiyeldir.
Yalnız Satürn 1 ve 7'den geçerken kurulan evlilikler yani böyle çok böyle hani hızlı ve işte kolayca hani böyle 2 dakikada tanışıp 3 ayda evlenen insanlar vardır ya, öyle değil de birazcık daha böyle yavaş ve sakin bir şekilde olan evliliklerde genelde bu görülür. Bu da tamamen kaderseldir. Öyle olması gerektiği içindir. Bu da bir gösterge, bir diğer gösterge. Sonra geldik Jüpiter'e. Tabii ki de Jüpiter'siz bir şey düşünülemez. Jüpiter'siz bir evlilik düşünülemez. <laughs> Jüpiter en şanslı, en büyüten, en bolluk bereket katan gezegendir. Maddi ve manevi fırsatlarla alakalıdır. O yüzden Jüpiter, canım Jüpiter, birinci evden yani yükselenden geçerken ve 7. evden geçerken, 7. evinizden geçerken kesinlikle, kesin, yani bu arada kesinlikle %100 o zaman evlenirsiniz demiyorum ama böyle bir potansiyel vardır diyebilirim. Şimdi baktığımda mesela Jüpiter işte Kova'da biliyorsunuz. 2021 boyunca Jüpiter Kova'da. Bu arada mesaj geliyor, sinir oldum. Wi-Fi'yi kapatmayı unutmuşum. I am sorry. Jüpiter Kova'da biliyorsunuz 2021 boyunca. İnşallah susacak mesaj. 2021 boyunca Jüpiter Kova'daydı biliyorsunuz ki. Yani yükseleni Kova olanlar evlendi. Genel olarak 2021 boyunca. Mesela. Ve yükselen aslanlar da evlendi. Neden? Çünkü yükselen aslanların 7. evi Kova'dır. Anlatabiliyor muyum? Şimdi yükselen bendir, 7. ev karşı taraftır ya. Yani işte mesela koçların 7. evi, baştan söyleyeyim. Koçların 7. evi terazidir. Boğaların 7. evi akreptir. İkizlerin 7. evi yaydır. Yengecin 7. evi oğlaktır. Aslanın koçtur, kovadır. Başağında balıktır ya 7. evi. Yükselene göre bakarken. Doğal olarak nedir? Jüpiter 1 ve 7'den geçerken evlenilebilir. Yani yükselen kovalar ve yükselen aslanlar 2021'de evlendi. 2022'ye baktığımızda yükselen balıklar ve yükselen başakların evlenme potansiyeli var. 2022 boyunca. Çünkü neden? Jüpiter balığa geçecek. Bütün sene orada kalacak. 2023'e baktığımızda o zaman ne olacak? Yükselen koçlar ve yükselen terazilerin evlenme potansiyeli var deriz.
Bu da bir diğer gösterge. Aynı zamanda Jüpiter güneşinizin üzerindeyse de evlenme potansiyeliniz var. Hatta neyse şimdi ona ayrıca geleyim. Orası başka bir konu. Orayı anlatacağım. Jüpiter güneşinizin üzerindeyken de evlenme potansiyeliniz var. Nasıl kuzey düğüm güneşten geçerken de olabilir dedim. Çünkü güneş çok önemliydi. Hayat enerjimizdi. Bir haritanın ana yeriydi. Kişiliğimiz, benliğimizdi. O zaman neydi? 2021 boyunca güneşi kova olanlar ve bu kadar. Güneşi kova olanlar <laughs> evlendi 2021 boyunca. Şimdi 2022'de güneşi balık olanların evlenme potansiyeli var. 2023'te güneşi koç olanların evlenme potansiyeli var. Bu kadın için de geçerli, erkek için de geçerli. Bu arada. Yani Jüpiter güneşinizin üzerinden geçerken de evlenme potansiyeliniz var. Şimdi buraya kadar netiz. Bunlar çok şiddetli göstergeler evlilik için. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Şimdi benim mesela senin burcun yükselenin koç. 7. evin ne? Evlilik evin ne? Terazi. Terazinin yönetici gezegeni, yani senin 7. evinin yönetici gezegeni. Burası biraz kafa karıştırıcı olabilir ama yine de anlatacağım, merak edenler var. Terazinin yönetici gezegeni nedir? Venüs. Senin doğum haritanda Venüs'ün, sallıyorum, balık burcunda olsun. Bakın. Yani 7. evinin yönetici gezegeni neyse, o neredeyse, hangi burçtaysa, balık ya diyelim ki işte senin 7. evin A kişisinin yükseleni koç, 7. evi terazi, yani evlilik evinin yöneticisi Venüs. Venüs'ü de balık burcunda yerleşmiş olsun doğum haritasında. O zaman Jüpiter senin evlilik evinin yöneticisinin üzerinden geçerken de evlilik potansiyeli vardır. Anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyorum bence. Yani evlilik evinin yöneticisinin üzerinden geçen bir Jüpiter ya da gene düğümler, kuzey düğüm ve güney düğüm, senin evlilik evinin yöneticinin üzerinde tutulma oluyorsa, düğümler oradan geçiyorsa da evlilik potansiyelin vardır deriz. Burası haritasını bilenler için geçerli. Ama bu da çok mühim bir göstergedir. Yani nasıl ki işte yükselenden geçiyorken, güneşten geçiyorken işte evlilik potansiyeli varsa, evlilik evinin yöneticisinden Jüpiter geçerken ya da tutulma o hatlarda olursa, kuzey düğüm veya güney düğüm evlilik evinin yöneticisini tetiklerse o zaman da evlilik potansiyeli kuvvetle muhtemeldir. Aynı şey Satürn için de geçerli. Satürn evlilik evinin yöneticisinin üzerinden geçerse de evlilik potansiyeli vardır. Orada bir gerçekleşme söz konusudur. Hatta illa o evlilik evinin yöneticisi bir yerde diyelim ki. İlla orada olmasını, yani üstünden geçmesi, kavuşması gerekmiyor Jüpiter'in veya Satürn'ün. Burası da ayrıntı. Bir ayrıntı daha ekliyorum. Açı yapması gerekir. Mesela şöyle, nasıl örnek verebilirim? Şeyden gittik, gene baştan gittik. İşte yükselen koç, 7. evi terazi, terazinin yönetici gezegeni balık. Terazinin yönetici gezegeni Venüs, Venüs de balık diyelim ki bu kişinin. Bu balık, şimdi Jüpiter balıktan geçerken evlenebilir. Bir de buna Jüpiter oraya, yani o yöneticiye üçgen yaparsa söz konusu olabilir. Üçgen veya 60'lık açı, yani iyicil açı yaparsa söz konusu olabilir. Bu da ne demektir? Yani Jüpiter evlilik evinin yöneticisi balık burcunda olan bir kişi için balığa hangi gezegenler üçgen yapar? Hangi burçlar üçgen yapar? Yengeç ve akrep. Yani Jüpiter yengeçteyken ve Jüpiter akrepteyken de o kişinin evlenme potansiyeli vardır. Burası da cepte. Ya da 60'lık yaparsa da olabilir. 60'lık da iyicil açıdır. Bu da toprak gruplarıyla ilişkilidir. Ama bu ikincil şey, yani üçgen daha etkilidir. Bu ikinci, birazcık daha zor ihtimal ama ihtimal. Yani evlilik evinin yöneticisi balıkta olan bir kişi için Jüpiter oğlaktayken, Jüpiter boğadayken de, hatta ileri gidiyorum, belki karşıt olan Başak Burcu'nda da olabilir. O zaman da karşıtlık yapıyor çünkü evlilik evinin yöneticisine. O da çalışabilir. Çalışmaz değil, çalışır mı çalışır. Çünkü konu Jüpiter. Evlilik potansiyeli var. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Evlilik evinizin yönetici gezegenine bakın. O hangi burçta ona bakın. Eğer su grubuysa Jüpiter su gruplarından geçerken olabilir yani. Topraksa toprak gruplarından geçerken olabilir. Yani elementi aynı olan burçlardan geçerken söz konusu olabilir. Üçgenini möçgenini boş verin. Bu şekilde daha akılda kalıcı oluyor.
Evlilik evinizin yöneticisine bakın. Sudaysa su gruplarından Jüpiter geçerken, topraktaysa topraktan Jüpiter geçerken, ateşteyse ateşten Jüpiter geçerken, Jüpiter yani ateş grubu bir yerdeyse, havaysa da hava grubu bir yerden geçerken evlilik potansiyeliniz var. Ondan sonra aynı şey Satürn için de geçerli. Satürn de kare görünüm yapar. Ama onu anlatmayayım şimdi. Orası gerçekten çok karışacak. Vazgeçtim onu anlatmaktan. Ama genel olarak Satürn 1 ve 7'den geçerken evlilik potansiyeli var. Satürn Güneş'in üzerinden geçerken de olabilir. Bu da gayet mümkündür. İlla yükselenden geçecek diye bir şey yok. Evlilik potansiyeline baktığımız zaman Güneş de gayet çalışır, gayet önemlidir. Ve dediğim gibi Satürn evlilik evinin yöneticisine yine görünüm yapıyorsa, açı yapıyorsa, karşıtsa mesela bu da olabilir. Mesela atıyorum, hep aynı yerden örnek verdim. Evlilik evinin yöneticisi balık olan bir kişinin Satürn Başak'tan geçerken evlenme potansiyeli var. Ya da Satürn balıktan geçerken evlenme potansiyeli var. Bunların hepsi, diyeceklerim bu kadar. Bu arada bu bütün göstergeler bunlar. Benim en çok önüme düşen ama bunların hepsi, yani hiçbiri tek başına çalışmayabilir. Bizim solar return dediğimiz, ben onunla ilgili danışmanlık veriyorum, senelik öngörü yapıyorum. Bu bütün göstergeleri, bunlar transitlerle ilgili göstergeler. Transitle ilgili öngörü yaptığımız göstergeler. Şimdi bununla alakalı çalışabilir mi? Çalışabilir. Bu söylediklerimin hepsiyle alakalı sadece tek başına da çalışabilir. Ama tek başına yeterli de olmayabilir. Biz evlilik öngörüsü yaparken solar return haritaya bakıyoruz. Solar return haritayı okumayla ilgili şimdi bu ayrı bir mesele. Onu burada anlatmayacağım. Çok uzun bir konu o. Oradan destekliyorum ben. Transitlere bakıyorum. Bunlara bakıyorum. Solar return haritada destekliyorum. Ondan sonra profeksiyon dediğimiz yaşa göre ev yaşama. Yani onun böyle bir tablosu var. Ona bakarsınız internette her yerden çıkar. Yaşımıza göre o yıl hangi yaştaysak başka bir evin gündemlerini yaşıyoruz hayatımızda. Profeksiyon tekniği budur.
Mesela 30 yaşında örnek vereyim şu anda. 30 yaşındayken 7. evin profeksiyonunu yaşarız. Genelde 30 yaşında hep ilişkilerle alakalı gündemler olur insanların hayatında. İkili ilişkiler, evlilik, ortaklık gibi gündemler olur. Örnek veriyorum. Gibi gibi bunu devam ettirebiliriz. O tablodan bakarsınız. Profeksiyonla da bunun desteklenmesi gerekir. Mesela profeksiyonda 7. evi yaşarken, 1. evi yaşarken, 10. evi ve 4. evi yaşarken gayet evlenme potansiyeliniz de vardır. Bu da bir örnek. Yani hepsini birleştiriyorum. Hepsiyle ilgili öngörü yapıyorum. İhtimalleri söylüyorum. Ben evlilik öngörüsü yaparken. Tabii ki de o olmaz, öteki olur, o olmaz. Bir de tek bir doğru yok. Yani daha doğrusu tek bir gün yok. Bütün bu söylediğim göstergeler bir insan hayatında bir sürü kez olabilir. Değil mi? O yüzden illa kesinlikle şu gün işte atıyorum, aa tutulmalar 1-7 aksında oldu, ben evlenmedim, vah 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 bir daha evlenemeyeceğim filan. Öyle çalışmaz astroloji. Bunların hepsi potansiyel ihtimalleri gösterir. Ve bu potansiyel ihtimaller biz yaşadığımız sürece devam ediyor olur. Devam ettiği için de potansiyel birden fazla tarih hayatımıza göre bunu söyleyebiliriz. Yaşımıza göre. Yani ben atıp da 15 yaşında bu göstergeler var diye, aa 15 yaşında evlenecek, öyle bir şey yok. Yaşam şekline göre bakarız. Kaç yaşında o insan ona bakarız. Duruma bakarız ve bütün bu ihtimallere bakarız ve ona göre öngörü yaparız ve tek bir doğru yoktur. Dediğim gibi şu yılda olabilir, bu yılda olabilir, şu yılda olabilir gibi her harita kendine özeldir. Bütün bu dediğim göstergeler farklı zamanlarda çalışabilir, farklı zamanlarda tetiklenebilir. O yüzden astroloji potansiyel durumları gösterir. Ha, yanılır mı? Yanılmaz. Astroloji yanılmaz. Ama atıyorum tutulmalar 1-7 aksındayken değil de güneşin üzerindeyken Jüpiter evlenirsin. Anladın mı? İlla o zaman olacak veya bu zaman olacak diye bir kaide ve kural yok. Bu video çok bekleniyordu. Umarım anlatabilmişimdir. Anlamadığınız bir yer olursa sorun. Kanalıma abone olun. Bu bir. İkincisi Instagram'dan bana ulaşmak için, danışmanlık için veya her türlü sorunuz için geç de olsa DM'lerden dönüyorum. Sezge Sevge Saydam. Bu kadar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım keyif alırsınız videodan. Umarım yol gösterici olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın canımlar.